Biz de farklı karakterlerle kupa kasacağız. beş tane farklı karakter seçeceğiz ve yirmi yedi bin altı yüz olmaya çalışacağız. Neyse, lafı uzatmadan hemen birinci karakterimizi seçelim. Ben seçerken siz de kanala like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci karakteri seçtim. Şimdi ne seçtiğimi göreceksiniz. Evet arkadaşlar, ben Tanuki Sprite seçtim. Neyse, biz devam edelim. Burada bir tane eş var. Gel oğlum buraya gel. Neyse. Ananı ki gelmeyin. Arkadaşlar bunu biraz tıkalı olabilir. <coughs> Konuşamıyorum. Size iyi seyirler. <coughs> Neyse arkadaşlar, biz şuradaki yükü alalım. Lan niye ulti attın? Ya tövbe tövbe. Arkadaşlar ben yanlışlıkla ultiye bastım. Nasıl bastıysam. Alın lan bunu. Al ultim. Gel lan buraya. Bay bay. <laughs> Sutucuk sen de gel. Arkadaşlar her karakterle üç maç yapacağız. Bu videoda biraz kupa kasacağız. Arkadaşlar renk challenge videoları istiyorsanız kanala on beş abone, kanalımız yirmi abone olursa renk challenge videolarına devam edeceğim. Şimdi ikinci maçımıza giriyoruz Sprite'la. Arkadaşlar farklı şeyler yapmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Maç başladı. Bu ne tövbe tövbe. yedi yüz seksen yedi iki yüz yirmi iki. Bize şifre mi veriyorlar lan? Kesin Supercell I D şifresi. Bu ses ne lan? Al lan bunu, al lan bunu, al lan bunu, al lan bunu. Oğlum sen çok konuşuyorsun. Stu Bikes gibi de Dynamike.
Oha, tek attı ama. Hmm, bye bye. Püh. Neyse, üçüncü olduk. Arkadaşlar bu Sprite'la son maçımız. Umarım bunu kazanırız. <clears throat> İyi güzel adamlar geldi ha. Neyse boş ver. Al şu, bir şu ülkeye saldıralım. Al lan bunu, al lan bunu. Öl lan. Hı, öldü. Task completed. Görev tamamlandı. Ya Crow sen nereden çıktın ya? Üf. Senin ben o keltoş kafanı seveyim. Hele bir siz ölün, ben size ne yapacağımı biliyorum. Böyle sizi banlayacağım. Oğlum. Alın bunu. Lan. Lan ben ultimi koymuştum. Ya oha, Voodoo bebeği kaç vuruyor? Kaç kaç. Ya beyinsiz. Beyinsiz işte. Hele bak, bir kupa eksildik. Neyse arkadaşım geldi. Gitsin bana ne. Şimdi ikinci karaktere geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci karakteri seçtim. Evet arkadaşlar, seçtiğim karakter Grom'du. Lan ben niye çift hesaplaşmaya girdim? Neyse. Beni izliyor. Bu Cel A F K mı? Değilmiş. Al lan bunu. Kaçma lan benden. Gel buraya. Seni yakalayacağım. <laughs> Ay çok korktum. Ben bir ultimi doldurayım.
Alma lan o yükleri. O yükler benim hakkımdı. Hele bak bana geri geri tik geldi ya. Ben tiki ne yapayım Allah rızası için? Onu. E onlar bizi yemedi mi şimdi? Şimdi bana tek koymaya geliyor. Onu ben ne dedim, tek koyacak. Neyse arkadaşlar, şimdi ikinci maça geçiyoruz. Oho hadi ya. Sen ne yapıyorsun Susi Çopi? Bok gibi bir hesabı var zaten. <laughs>
Ben de.
Hmm. Neyse arkadaşlar, biz biraz dönelim ve maça girelim. Evet arkadaşlar, ikinci maça giriyoruz. Bu da ikinci karakterimiz, sonra unutuyorum. Unut, unutmayayım. Oha, on ikinci geldi, biz onu nasıl şey yapalım? Sonra onlar kalsa var ya. Uy, Janet geldi. Janet de güçlüdür valla. Şu ortasına atalım. He, ikisine de vursun. Lan Janet çabuk ol. Yoksa yükleri ben alacağım. Tamam, alalım şu yükleri. Konuşma lan. İnternet mi çekiyor sanki? Al onları aslanım. Al onu adam. İnternet çekmiyor ki. Eyvah. O orada ölsün. <laughs> Oy arkadaşlar, orada bir şeyler oluyor.
Eyvah, sona kaldık. Oha, gelme lan. Gelme, gelme. Oha ama. Neyse arkadaşlar, sorun değil. Hadi. Ya sen kimi izliyorsun ya? <coughs> Of of. Of, bana ne be? Rahatsız etmeye alıyorum. Hı. Bir daha ben, bana istek atamaz. İstek atıyor ya da birisini izliyor. Son ekranda. Neyse. Arkadaşlar bu Grom'la son maçımız. yirmi yedi bin altı yüz olamazsak ben yaparım. Ananı görünmez olmuş. Ya sen ne yapıyorsun? Kaçsana. Ha. Ya sen ne yapıyorsun? O düzgün oyna. Ha, öldün. Şimdi ne olacak? Ben de ölmez miyim? Oho. Ben arkadaşlar Grom'la son maçımız bitti. Şimdi ben hemen seçiyorum üç. Evet arkadaşlar, seçtim üçüncü karakteri. Birazdan göreceksiniz. Bakalım ne seçmişim. Ben Nani seçmişim arkadaşlar. Arkadaşlar bu kostümü ben almadım. Bu bana çıktı. Normalde de almazdım zaten. Niye alayım keriz gibi? Oha, dipten hayvan gibi vuruyor. Oha. Abi yapma ya. Abi yapma, yazıktır. Garip. Ha, öldü. Öldü bot. Öldü bot. Bot çünkü.
Neyse ben bunu seçeyim. Hadi hadi hazır ver artık. Hayır ben seni seçeceğim kostüm. Lan o kostüm bende de var bir kere. Sen kime hava atıyorsun? Arkadaşlar bunlar ile ikinci maçımız. Ay başlamış. Şuradan hemen yük alalım. Ya gel gel korkma be. Gelme ben senden daha iyiyim. Maha. Bot. Orada bir tane nani var ama bottur o. Ha. Onun buradaymış. Lan arkadaşlar gördünüz mü? Ulti atmadı.
Ben görmedim bayağı.
Neyse arkadaşlar biz ondan çıkalım.
Hmm. Nasıl var?
Arkadaşlar bunlar ile son maçımız. Evet arkadaşlar şu yükü alalım. Gel lan buraya. Neredesin? Oha ama oraya nasıl gittin? Ölme ölme. Aslanım. Al lan bunu. Neredesin sen? Gel gel o da burada bir yerde. Oraya nasıl gittin? Ben görmedim.
Ben büyük içtim.
Oha. Tamam. Ka- kazandık.
Ben mamını taşım.
Evet arkadaşlar şimdi dördüncü karakteri seçiyorum. Evet arkadaşlar dördüncü karakteri seçtim. Gördünüz galiba. Gördünüz mü? Aa, Pam seçmişim. Lumi geldiyse biz bu maçı kazanırız arkadaşlar.
Şu yükü alalım. Gördünüz mü? Lumi hayvan gibi alıyor. Gel lan buraya. Oha! Yapma be. Arkadaşlar bazı karakterler hayvan gibi güçlendirilirken bazı karakterler gittikçe güçlü, güçleri azalıyor yani. O çok ayrımcılık lan. Oha. Aslan Lumi. Lan kaç kaç lan kaç. Şimdi arkadaşlar ikinci maça geçiyoruz Pem'le. Bak artık yeter. Kazanmamız lazım. Neyse hemen şu yükü alalım. Ha, gelin lan buraya, ben sizi bir alayım. Hadi al Leon onu da aslanım. Al onu da al, onu da al, onu da al. Ma Ma Leon. Al şu bro da. Hayır ölme. Bay bay dostum. <laughs> Sana da veda ettik. Pim pim koko pem. Hemen şuradan gidelim ortaya. O sprey bende de var. Kime atıyorum? Bay bay. Neredesin lan ses ver. Oha buradasın. Öldü. Evet arkadaşlar şimdi ben üçüncü maçımıza geçiyoruz. Hemen geçelim. Arkadaşlar yoruma I D'nizi bırakırsanız size arkadaş eklerim. Ama sadece abone olanlara arkadaş ekliyorum. Sadece abone olun.
Biz şu yükü de alalım. Ne bakıyorlar lan bunlar? Alın bunu bakayım, alın. Al lan bunu. Lan oha. Sen niye yardıma gelmiyorsun? Hıyar şey. Hıyarto. Arkadaşlar böyle giderse biz yirmi yedi bin altı yüz olamayız. Yani savaş nasıl oynayacağım artık. Al onu da adamsın. Gel gel buradalar. O gıcıklar, gıcıklar. Ya dal dal bir şey olmuyor ya. Evet kazandık. Oha elli kupa kaldı. Ay yani kırk. kırk kupa kasarım bence. Canım. Evet arkadaşlar ben beşinci ve son karakterimizi seçiyorum. Arkadaşlar seçtim beşinci karakterimizi. <clears throat> Şimdi gidiyoruz maça ve ne seçtiğimi öğreniyoruz. Ha ben onu Chester seçmişim. Nasıl unuturum? Hı. Buradan gidelim. Burası daha güvenli. Biliyorum çünkü. Yanlış. Ya kapan kapan. Üf, bir garip. Bana ne? Bitirin bizim kuleyi. Biz de sizin kuleyi bitiririz. Vallahi billahi. Arkadaşlar savaş arenasındaki kuleler öyle bir gıcık var ya. Siz bilseniz. Oh. Oh, aa, ne yapıyorlar burada? Gelme. Senin o kel kafanı seveyim. Hayır dalamazsınız bizim yere. Sen de dalamazsın. Git buradan. Yoksa sana hesap veririz.
Hayt. Gelme. Hayır. Oha. Üf, yine başladık. Oha. Üçüne de ödül veriyor. Bizde kimseye vermiyor. Bari Crow'a verseydi. Sıç. Supercell senin o kel kafana tüküreyim. Anladın mı Supercell? E ben biliyorum. yirmi yedi bin altı yüz olamayacağız. Çünkü ben bok gibi oynuyorum. Ya da adamlar Pro Pass'i etkinleştirmiş gibi oynuyor. Ha, şeytani Mortis geldi. Bana ne gelsin. Bottur. Yani kostüm iyidir de. Bok gibi oynuyor kesin. Cambaz. He işte böyle hayvan. Ben rakibim güçsüz, onlar rakibim güçlü. Al lan bunu. Ay ben senin o cıvışık sıkışık bombalarına. Oha nasıl öldürdü? Neyse. Penny iyi misin? Arkadaşlar Penny kötü. Ya ne oluyor? Ben buradan bir hönkü geçip gol atayım. Gelir. Evet. Aman buna. Ya Mortis ne yapıyorsun? Atamadılar. Aha. Penny senin orada ne işin var? Ve sen nasıl ölmedin? Hadi Penny atarsın, at. At Penny at.
Hadi lan kazanıyoruz. Haha. Kazandık. Yes. Of be. Oo, Chester bronz bir oldu. Hemen alalım. Bin altın. Güzel valla. Evet arkadaşlar, Chester'la son maça gidiyoruz ve videoyu bitiriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Valla biz bu maçı yendik arkadaşlar. Alın bunu bakayım. Oha, kimseye değmedi. Ya al bunu kamikaze. Kamikaze çabuk ol.
Abi anlamıyorum.
Neyse biz devam edelim. Nerede lan bu top? Ve bu adamlar ne yapıyor? Ve internet niye çekmiyor? Ve benim şarjım niye bu kadar az? Bom bom. Hayır gelme. Aha. Tada. Oha. Hadi öldür onu. <laughs> Arkadaşlar internet çekmiyor ki topu pas vereyim. Ne oluyor lan oha? Sen nasıl gol attın? Helal olsun. Hele Chester konuşma Allah'ını seversen. Ne oldu Kaze, beni öldüremedin mi? Hay. Ölün bakayım siz orada. Oh be, kazandık. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma like ve abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.